Maide suresi yüz birinci ayette ey iman edenler, açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek olan şeylerden sormayın. Eğer onları Quran indirilirken sorarsanız size açıklanır. Halbuki Allah onlardan geçmiştir. Allah çok bağışlayan ve çok yumuşak davranandır deniyor. Açıklandığında hoşumuza gidip gitmeyecek şeyleri nasıl bilebiliriz? Bu ayet ne demek istiyor?
Yani şimdi bir yerde bir şey konuştuğunuz zaman bazı insanlar, ya siz, siz hayatınızda sorduğunuz sorulardan dolayı başınızın belaya girdiği oldu mu olmadı mı? Hep yaşanan şeydir. Hep yaşanan şeydir. Şunda şu, şu olsa olmaz mı, bu olsa olmaz mı? Bu. Şimdi şeye bakın. Bakara suresinde bir Bakara olayı var. Musa aleyhisselam diyor ki Allah sizin bir bakara kesmenizi, yani bir sığır kesmenizi emrediyor. Herhangi bir sığırı kesselerdi bitecekti. Sordukça detay verir, detay. Öyle bir sığır oluyor ki artık ara bulabilirsen. Yani şeyde öyle her şeyi fazla sormak, hayatta, günlük hayatta da öyle. Yani fazla karıştırmak bazen çok faydalı olabilir ama her zaman öyle olmaz.
Suresi yüz
Şimdi açıklandığında hoşunuza gidecek şeyleri sormayın. Hoşunuza gitmeyecek. Şimdi sorunun cevabı hoşumuza gidip gitmediğini birincisi bilemeyiz. Çünkü sonucunu bilseydik zaten sormazdık. Birinci mantıksızlık bu. İkincisi, şimdi biz ayeti bir göstereyim orayı size.
birinci ayette ey iman edenler, açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek olan şeylerden sormayın. Eğer onları Quran indirilirken sorarsanız size açıklanır. Suresi yüz birinci
Şimdi ne dedi? Sizin hoşunuza gitmeyecek şeyleri sormayın. Dediğim gibi hoşumuza gidip gitmediğini anlayamayız. Çünkü bu soru altmış çarpı bin iki yüz elli sekiz eşittir. Cevabını bilmediğimiz için sorarız ya da hesap makinesine sorarız. Cevabını alırız. Hoşumuza gidip gitmemesi önemli değildir. Amaç doğruyu bulmaktır. Şimdi ne diyor? Cevabını Quran inerken, ayet inerken verilecektir. Tarih iki bin on üç. Biz onun cevabını şu an o zaman almak gibi bir ihtimalimiz yok sorular.
Yani bu da ikinci mantıksızlık. Devam edelim. Biraz ileri saralım.
Açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek olan şeylerden sormayın. Eğer onları Quran indirilirken sorarsanız size açıklanır. Halbuki Allah onlardan geçmiştir. Allah çok bağışlayan ve çok yumuşak davranandır deniyor.
Allah onlardan geçmiştir. Yani onları bırak, onlar artık geçmişte kaldı. Hesabı. Geçmiş onlar. Sormayın demek istiyor.
Açıklandığında hoşumuza gidip gitmeyecek şeyleri nasıl bilebiliriz? Bu ayet ne demek istiyor?
Soruyu soran çok güzel sormuş. Tebrik ediyorum yani tam yerini sormuş. Şimdi cevabı dinleyelim.
Yani şimdi bir yerde bir şey konuştuğunuz zaman bazı insanlar, ya siz, siz hayatınızda sorduğunuz sorulardan dolayı başınızın belaya girdiği oldu mu olmadı mı?
Şimdi Abdülaziz Hoca cevap veremeyeceğini anladığı anda direkt konuyu değiştiriyor. Sizin soru sorduğunuzda zarar gördüğünüz durumlar olmadı. Sıkıntı yaşadığınız durumlar olmadı. Oldu. Mesela hastaneye gidersin, bir şey sorarsın. Zanneder ki ya kardeşim bundan mı anlamadın, şu ötede gibi. Ama biz ne deriz, ne deriz onu bize diyen kişiye? Terbiyesiz, ahlaksız. Şimdi biz Hazreti Muhammed'e hoşumuza gitmeyecek bir soru sorduğumuzda bize böyle bir tepki verirse biz de tabii ki de karşılığını kötü olarak düşünmekle veririz. O zaman burada bir hata oluşuyor. Ve bunun cevabını da veremiyor. Devam edelim.
Bu hep yaşanan şeydir. Hep yaşanan şeydir. Şunda şu, şu olsa olmaz mı, bu olsa olmaz mı? Bu. Şimdi şeye bakın.
Şimdi şu olsa olmaz mı? Bu olsa olmaz mı? Şimdi ben oruç tutmak için çok yaşlıyım, hastayım. Hocaya gidiyorum, diyorum ki hocam şöyle şöyle yapsam oruç tutmama gerek kalır mı? Hoca da bana şunu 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 söyledi. Ve bunu doğruya kavuşturduk. Şimdi bunun sonucu benim hoşuma gitse de gitmese de benim sağlık durumum iyi olmadığı için bunu yapıp o oruç şeyinden kurtulmam lazım, değil mi? Şimdi onun sonucunu bana yararım zararım geldiğini düşünmeyiz. Benim zaten bir sorunum var. Bunu atlatmak için başka alternatif yollar ararız. Şimdi bizim hoşumuza gitmeyecek diye bunun araştırmayıp, sormayıp orucumuzu tutmazsak daha büyük sonuçlar doğurur, daha kötü olur. Bu da mantıksal ve akli dengesi olan bir insanın inanacağı bir şey değil. Tamamıyla mantığa uymayan anormal bir durum. Devam edelim.
Bakara suresinde bir Bakara olayı var.
Musa Aleyhisselam diyor ki Allah sizin bir bakara kesmenizi, yani bir sığır kesmenizi emrediyor. Herhangi bir sığırı kesselerdi bitecekti. Sordukça detay verir, detay. Öyle bir sığır oluyor ki artık ara bulabilirsen. Yani şeyde öyle her şeyi fazla
Şimdi diyor ki ineğe işte sorulası inek gelişti işte hangi renk olsun bu renk olsun onu demek istiyor. O zaman şimdi biz soru sormayacağız. Kafamıza göre gideceğiz. Bize bir inek kes. Tamam keseyim. Gittim. Gözleri sağ, gözleri ama sağ ineğe kestim. Biliyorsunuz gözleri gitmiş, kör olmuş. Sağ inekler kesilmiyor. Yani almazlar, satın da almazlar. Şimdi biz bunu yaptık, kestik. Ne oldu? Hamile ineğe kestik. Ne oldu? Soru soracağız. Soru sormadan doğruyu bulamayız. Tamamıyla mantıksız, saçma cevaplar. Bu, bu kendine profesör diyen adam, ben bunu profesörüne bir şey demiyorum tabii ki de. Bilgisi olabilir. Ama açıklayamadığı için değişik yollara başvurmuş, ancak bu yollar doğruyu göstermediği için tamamıyla hataya düştü. Yani kendini ifade edemedi ya da aslında anlatmaya çalıştı ama anlatamadı. Artık ne olacağız? Tamamıyla saçma, mantık çerçevesine uymayan şeyler. Ve bu ayetin tamamına gelelim. Ayet de tamamıyla mantık çerçevesinin dışında. Hoşunuza gitmeyecek şeyleri sormayın. Şimdi hoşumuza gidip gitmediğini bilsek zaten o soruyu sormayız. Şimdi bilmediğimiz şeyin hoşumuza gidip gitmediğini, gitmediğini nereden bilelim? Yani bu mantıksız, saçma, anlamsız bir şey. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Rab sizi bereketlesin.